Merhaba, bu eğitimde Microsoft Project ile proje yönetimini anlatacağım. Öncelikli olarak açılış ekranını görüyorsunuz. Bu ekranda yeni boş bir proje oluşturarak devam edebiliriz. Yine bu ekranda Microsoft tarafından sunulan hazır şablon proje planlarını da inceleyebilirsiniz. Boş projeye tıkladığımızda yeni bir proje çalışma dosyası karşımıza gelir. Burada Microsoft Project Professional görünümünde Excel'e çok benzediğini, Excel gibi satır ve sütun yapısında tablo görünümü olduğunu fark etmişsinizdir. O yüzden de daha önceki iş hayatında tecrübesinde Excel kullanan kişilerin buradaki yapıyı kullanırken kolaylık yaşayacağını söyleyebiliriz. Burada proje yönetimi süreciyle uyumlu bir şekilde Microsoft Project'i yönetebileceğinizi anlatmak için ben proje yönetim süreçlerinden de örnek vereceğim. Ama öncesinde bir menü turu yaparak menülerde ne nerede öğrenmenizde fayda var. İlk olarak dosya menüsü, dosyayı kaydedebileceğiniz, gerekli farklı dosya ayarlarını seçenekler bölümünden yapabileceğiniz farklı seçenekler sunar. Yine aynı şekilde görev sekmesinde buradaki görünümleri değiştirebileceğimiz, daha doğrusu farklı bir yerleşim şeklini görebileceğimiz kaynak formu gibi, yine görev formu gibi farklı şekilde gireceğimiz verilerin farklı detaylarını görebileceğimiz arayüz değişim bölümümüz var. Gantt grafiği olarak bu ikonu bir ana sayfa gibi kullanabilirsiniz. Bu ikona tıkladığınızda yine biz Gantt görünümüne dönüyor olacağız. Görev sekmesinin altında klasik işte kopyala yapıştır veya metin editörlerimiz veya birazdan ihtiyacımız olacak girintile yapma veya girintiyi azalt fonksiyonlarımız, aktivitelerimiz ilerledikçe onların ilerleme yüzdelerini değiştireceğimiz tuşlarımız var. Yine görev sekmesinde özetle yeni görev oluşturmak, yeni kilometre taşı oluşturmak için butonlarımız var. Kaynak sekmesi ise bizim özellikle kaynakları bilgilerini gireceğimiz, kaynakları görevleri eşleştirdiğimiz zaman onlarla ilgili kaynakları seviyelendir gibi işlemleri yapacağımız fonksiyonları içeriyor. Rapor bölümünü verileri girdikten sonra görsel raporları almak için kullanacağız. Proje sekmesinde ise herhangi bir dış projeyi alt proje olarak bağlayabilirsiniz. Veya iş kırılım yapısı ile ilgili bazı ayarları buradan yapabilirsiniz. Özellikle de çalışma zamanı değiştir ayarlarını proje sekmesinin altından yapabiliyorsunuz. Mesela burada biz Ekim ayında 29 Ekim'i tatil olarak Cumhuriyet Bayram olarak sisteme ekleyebiliriz. Böylece bugünlere denk gelen görevlerde sistem otomatik bir öteleme yapacaktır. Yine proje sekmesinin altında baseline dediğimiz temel ayarla bölümümüz var. Birazdan bunu nasıl kullandığımızı göstereceğim. Görünüm tarafı tamamen görsel özelliklerin ayarları için kurcalayarak öğrenebileceğiniz bir alan. Onun dışında da yine biçimde üzerinde çalıştığınız nesnelerin biçimleriyle ilgili ayarları içeriyor. Şimdi şöyle başlayabiliriz. Proje yönetim süreçlerinde projelerimiz başladıktan sonra ilk konuştuğumuz şey kapsam yönetimidir. Kapsam yönetiminde yapılacak işleri, gereksinimleri dinleriz, kayıt altına alırız, dokümante ederiz. Ve akabinde kapsam çalışmasının doğrultusunda zaman çizelgesi yönetim çalışmalarına başlarız. Bu arada Microsoft Project otomatik kaydetme ayarı açık olduğu için bana kaydetmem gerektiğini söyledi. Onu hemen masa üstüne ben de proje 1 olarak kaydediyorum. Zaman çizelgesi hazırlarken de ilk yapmamız gereken şey aktivite listesi hazırlamak. Burada Türkçeleştirilmiş Microsoft Project'te görev adı yazılan bölüme orada biz aktivitelerimizi yazacağız. Mesela aktivite 1, aktivite 2 ve aktivite 3 şeklinde bizim zaman çizelgesini hazırlamaya başlarken kapsam çalışmalarından yararlanarak belirlediğimiz aktivitelerimiz olmuş olsun. O 3 aktiviteden burada aslında bir aktivite listesi oluşturmuş olduk. Şimdi aktivitelerimizi belirledikten sonra diğer önemli bir şey ise aktivite arasındaki bağlantıları kurma. Onun için buradaki öncüller bölümünü kullanıyoruz. Buradaki ilk aktivite aktivite 1 ise proje başladığında yapılacak. Onun bir öncülü olmaz. Ama aktivite 2'nin öncülünü buraya tıklayarak listeden aktivite 1 şeklinde, yani aktivite 1 bitince aktivite 2 başlar şeklinde seçebiliriz. Veya buraya direkt elle aktivite 3'ün öncüller bölümüne 2 bitince 3 başlayacak şeklinde bir tanımlama yaparız. Hatta bunu daha kompleks halde yapmak istersek buraya da bir aktivite 4 ekleyelim. Aktivite 4'ün içine girerek öncüller sekmesinde hangi aktivite ile bir ilişkisi olacaksa, mesela aktivite 2 ve ilişkisi de bitiş başlangıç, başlangıç başlangıç, bitiş bitiş, başlangıç bitiş tipinden biri olabilir. Biz burada bitiş bitiş tipi gibi farklı bir seçeneği seçerek ilişkilendirebiliriz. Hatta bir önceki aktivite bittikten 2 gün sonra bu bitsin veya o bitmeden 2 gün önce bu bitsin gibi burada bekleme süresini de ayarlayabiliriz. Biz bunu 2 gün olarak ayarlamış olalım. Buraya da seçtiğimiz öncül yani ilişki modeli gelmiş oldu. Bu arada dikkat ederseniz sağda da Gantt şemamız otomatik olarak oluşmaya başladı.
Evet, aktivitelerimizi listeledik. Aktivite arasındaki ilişkileri belirledik. Şimdi aktivitelerimizin öncelikli olarak sürelerini belirlememiz lazım. Ama aktivitelerimizin sürelerini belirlemek için de bu aktivitelerle ilgili kaynaklarımızı tanımamız, bilmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle kaynak tanımlamamız gerekiyor. Onun için bu Gantt grafiği butonumuzun altında kaynak sayfası bölümüne gidiyoruz ve kaynaklarımızı buraya tanımlıyoruz. Mesela Emre Alıç, A kişisi, B kişisi diye 3 tane insan kaynağımız olsun. İnsan kaynağı olduğunu tip türünü çalışmadan anlıyorum. Bir de mesela kağıt gibi bir sarf malzeme kullanacaksam ben bu projede buraya kağıdı malzeme tipinde eklemiş oluyorum. Ayrıca mesela danışmanlık hizmet alımı alacaksam bunu da maliyet tipinde kaynaklara ekliyorum. Şimdi Emre Alıç'ın eğer buraya girmek isterseniz mesela saatlik 100 lira bir ücreti olacak şeklinde burada girebilirsiniz. Yine A kişisi 200 lira, B kişisi 300 lira saatlik kazanacak. Burada da kağıt, malzeme ve etiket olarak da adet tipinde olacağı için harcamamız 1 liradır adetidir diye tanımlama yapabiliriz. Ama danışmanlık maliyetine burada bir birim maliyet giremeyiz. Bunu aktiviteyle eşleştirdiğimizde girmiş olacağız. Şimdi burada kaynaklarla ilgili birçok detay var. Fakat bizim şu an zaman planına eklemek için bu bilgiler yeterli. Zaman planına dönecek olursak artık aktivitelerin kaynak adları sütununda aktivite 1 işini Emre Alıç yapacak, aktivite 2 işini A kişisi yapacak, aktivite 3 işini B kişisi yapacak, aktivite 4 işinde kağıt kullanıyorum, Emre Alıç çalışacak ve danışmanlık alacağım diye kaynaklarımı eşleştirebilirim. Burada kaynakların maliyeti için adetlerini ve maliyetini detaya girmek önemli olacak. Ama biz şu an süre için aktivitelere kaynak atadıktan sonra yolumuza devam edebiliriz. Aktivitelere kaynak tahmin ettikten sonra aktivite sürelerini de tahmin edebileceğiz. Emre Alıç aktivite bir işini 3 günde bitirebilir, 5 günde bitirebilir, 7 günde bitirebilir, 9 günde bitirebilir diye bu süreleri işleyeceğiz. Ama burada sistem bizi bir uyarıyla karşılıyor. Overload olmuş, yani bir kişi aynı anda çalışılacak işlere aynı anda atanmış diye bir uyarı gördük. Bu Emre Alıç'tan kaynaklanıyor. Bunu çözmek için daha kompleks projelerde buradaki menümüzde ekip çalışmaları planlayıcısını kullanabilirsiniz. Tam çakışmanın nerede olduğunu, kimin üzerinde olduğunu gösterir. Eğer farklı bağımlılıklar yoksa burada da sürükle bırakla bu çakışmaları çözebilirsiniz. Fakat biz bitiş bitiş tipinde onları eşleştirdiğimiz için bunu çözemiyoruz. O yüzden de oradaki kişi bilgisini değiştirmemiz yeterli olur.
Şurada da B kişisine takıldık. O zaman A kişisini seçeceğiz. Zamanlarımızda bir sıkıntı var. Şuradan tekrar bakalım. Evet. Burada bir kaydırma denemesi yapalım. Burada da bağımlılıklarımız çok fazla. Buradan kişiyi çıkarıyorum. Evet. Aktivitemize kaynak ekledikten sonra sürede tahmin edebildik. Artık bu zaman planını iyileştirmeye sıra geldi. İyileştirmek için projenin ne kadar sürdüğüne bakmak istiyorum. Biçim bölümünden proje özet görevini açtığımda 0. satırda proje 1 için şu an projenin 31 gün sürdüğünü görebiliriz. Hatta burada ana hat numarasını açarak da kodlarını da görebiliriz. Mesela buradaki 3 ve 4 nolu aktivite 2 nolu aktivitenin altında bir kırılım olarak görünecekse bunu da görev sekmesinin altında kırılım bölümünden yapabilirsiniz. Zaman planını iyileştirme anlamında burada şu kırılım detayından dolayı toplamda 12 günlük bir süre karşımıza çıkıyor projede. Fakat biz 12 günden daha kısa sürmesini istiyoruz. Onun için bazı aktiviteleri paralelleştirebilir, bazı aktiviteleri de kaynak yükleyerek kısaltabiliriz. Ben burada kaynak yükleyerek kısaltmayı tercih edeceğim örnek olması açısından. Mesela kaynak sayfasına gelerek yine şuradan ben daha kolay göstereyim. Bir C kişisini ekibe dahil edip çalışma tipinde, o da 100 liralık olsun saatlik ücreti. Burada öncelikle aktivite 3'ün 7 günlük süresini kısaltmak istediğim için ona çift tıklıyorum. Ve gelişmiş bölümünden bu çalışmanın bir sabit çalışma olduğunu sisteme öğreterek bu işin aslında şurada da sağ tıklayarak çalışma eforunu sabitlemiş oluyorum. Yani 56 saatlik bir iş var. Bir kişi 56 saatlik işi 7 günde bitirirse B kişisinin yanına C kişisini eklediğimde bu iş 3,5 güne düşmüş oluyor. Fakat bu projenin toplam süresini etkilemedi. Çünkü kritik yola baktığımız zaman bu aktivitenin kritik yolda olmadığını gördük. O yüzden mesela aktivite 1 kritik yolda olduğu için Emre Alıç kişisinin yanına ben buraya değil de C kişisini yine aktivite 1'e çift tıklayıp sisteme bu işin sabit çalışma türünde bir iş olduğunu göstererek şu şekilde işin 1,5 günde bitmesini, böylece de proje süresinin kısalmasını sağlayabilirim. Şimdi bu gibi çalışmalardan sonra özellikle kritik yol analizi yapmış olduk ve kaynak yükleyerek projenin çalışmasının süresini kısaltmış olduk. Proje zaman planına son halini verdiğimizi düşündüğümüzde proje sekmesinin altına gelip baseline, yani temeli ayarla kısmından 0. versiyondan 10. versiyona kadar bir baseline alabiliriz. Bu zaman çizelgesinin temel çizgisinin oluşturması anlamında zaman çizelgesi planlama çalışmasının bittiğini gösteriyor. Yine burada bizim aslında baseline alırken düşünmemiz gereken diğer bir konuysa maliyetti. Mesela sadece bir adet kağıt değil, ben o aktiviteye çift tıkladığımda kaynaklar bölümüne gelerek 100 adet kağıt kullandığımı ve danışmanlık hizmet alımı için 500 bin liraya anlaştığımı sisteme işledikten sonra maliyet tarafı da görünür hale gelecek. Buraya maliyet sütununu ekleyerek her bir aktivite bazındaki maliyeti ve toplam proje bütçesini görebilirsiniz. Aslında planlamamı şu anda bitirmiş oldum ve proje sekmesinin altında baseline ayarla diyerek bu baseline'ı tekrar ezerek alabilirim. Şimdi bu projemizin planlanmış hali, proje planı onaylanmış ve proje başlatılmış olarak düşünebiliriz. Bundan sonra yürütme aşamasına geçtiğimiz zaman izleme kontrol faaliyeti olarak proje yöneticisi ne yapabilir diye baktığımızda ilk aklımıza gelmesi gereken buraya yeni bir sütun olarak tamamlanma yüzdelerini aktivitelere girmesi gerekir. Örneğin aktivite 1 başlamış, işte bitirilmiş ama aktivite 3 burada henüz bitirilmemiş olabilir. Bu da bizim hangi aktivite ne kadar ilerlemişse tamamında süresel olarak projenin yüzde kaç ilerlediğini görmemizi sağlar. Yine aynı şekilde eğer bu ilerlemelerin girişlerini detaylarda da kişilerin gün bazında yapmak istersek görev sekmesinin altında, Gantt grafiğinin altında bunu görebilirsiniz. Görev sayfasında detaylı bir şekilde çalışma, süre verilerini, yine aynı şekilde bu detayları görebileceğimiz görev kullanımında A aktivite 3'te B kişisi hangi gün kaç saat çalışıyor şeklinde eklemelerimizi yapabiliriz. Hatta burada sağ tıklayarak birikmeli çalışma, fiili çalışma gibi ekstra zaman girişlerinde bu alanda yapabiliriz.
Bütün bu ilerlemeleri girdikten sonra rapor bölümüne geldiğimiz zaman artık özellikle mesela proje genel görünüm raporu gibi proje yüzde kaç ilerledi, hangi aktivite ne kadar durumda ve yine rapor bölümünde maliyetlerle ilgili raporları görebilirsiniz. Burada belki de detayda şurada gördüğünüz zaman çizelgesini kullanmak isteyebilirsiniz. Onun için de bizim bu aktivite üzerinde çift tıklayarak herhangi bir aktivitede genel sekmesinde zaman çizelgesinde görüntüleyi seçmemiz yeterlidir. Burada aktiviteye çift tıklayıp zaman çizelgesinde yukarıda görünmeye başlıyor. Görünmesini sağlayabilirsiniz. Ben şu an onları seçtim. Bir de mesela kilometre taşı dediğimiz bir kavram var. Projenin tamamlanması diyebiliriz. Projenin tamamlanmasına biz kilometre taşı demek istiyorsak süresini 0 yazdığımızda da kilometre taşı olarak tanınır. Onu da çift tıklayıp zaman çizelgesinde görüntüle dediğimizde o da bu şekilde görünür. Zaman çizelgesini düzeltmek isterseniz yine soldaki menüden zaman çizelgesini açarak örneğin sürükleme yöntemiyle şu şekilde buradaki yazılanları değiştirebilirsiniz. Ve bunun da ekran görüntüsü şeklinde kırparak veya export alarak sunumlarınızda kullanabilirsiniz. Burada yine ayarlar noktasında anlatılacak çok farklı detaylar var. Ancak bu eğitimde ben kısa ve pratik olarak Microsoft Project'te zaman planı nasıl hazırlanır, ilerlemeler nasıl girilir, kaynaklar nasıl tanımlanır ve kaynakların aktivitelere atanmasıyla maliyet nasıl takip edilir, bunları göstermek istedim. Detaylı eğitimler konusunda bize ulaşabilirsiniz.